Ölümsüzlük kavramı yüzyıllardır ilgi ve spekülasyon konusu olmuştur ancak eğitim verilerime göre insanın sonsuza kadar yaşaması mümkün değildir. Yaşlanma ve ölüm, vücutta zamanla meydana gelen hücresel ve moleküler değişimler sonucunda ortaya çıkan doğal süreçlerdir. Tıbbi ilerlemeler, daha uzun yaşam beklentisine ve yaşlılıkta sağlıkta iyileşmelere yol açmış olsa da, yaşlanma sürecini tamamen durdurmanın bir yolu hala yoktur. Bununla birlikte, insan ömrünü uzatmayı ve yaşlılıkta sağlığı iyileştirmeyi amaçlayan çeşitli alanlarda araştırmalar devam etmektedir. Örneğin, gerontologlar, yaşlanma sürecini daha iyi anlamak ve potansiyel olarak yavaşlatmak amacıyla yaşlanmanın biyolojik ve fizyolojik süreçlerini inceler. Biyoteknoloji ve rejeneratif tıp da, sağlığı iyileştirmek ve yaşam süresini uzatmak amacıyla hasarlı hücreleri ve dokuları onarmanın veya değiştirmenin yollarını araştırıyor. Gerontolojinin birincil hedeflerinden biri, yaşlanmanın altında yatan biyolojik mekanizmaları tanımlamak ve bu süreçlerin nasıl yavaşlatılabileceğini ve hatta tersine çevrilebileceğini belirlemektir. Bu, zamanla hücrelerde, dokularda ve organlarda meydana gelen değişiklikleri incelemeyi ve bu değişikliklerin vücudun işlev görme yeteneğini nasıl etkilediğini keşfetmeyi içerir. Biyoteknoloji ve rejeneratif tıp ise, sağlığı iyileştirmek ve yaşam süresini uzatmak için hasarlı hücre ve dokuları onarmaya veya değiştirmeye odaklanır. Bu, hasarlı veya yaşlanan doku ve organların yenilenmesine yönelik araştırmaların yanı sıra, yaşa bağlı hastalıkları teşhis ve tedavi etmek için yeni tıbbi teknolojilerin geliştirilmesini içerir. Bu çabalar umut verici olsa da, insanların sonsuza dek yaşama yeteneğiyle sonuçlanıp sonuçlanmayacağını söylemek için henüz çok erken. Ek olarak, ölümsüzlük fikri, dikkate alınması gereken birçok karmaşık etik ve felsefi soruyu gündeme getirir. Örneğin, sürekli artan bir nüfus, kaynaklar ve çevre üzerinde baskı oluşturabilir ve ölümün artık yaşamın bir parçası olmadığı bir dünyanın sosyal ve kültürel sonuçları olabilir. İnsan olmanın ne anlama geldiği ve ölümsüzlüğün ilişkilerimizi ve hayatın anlamı ve amacına dair anlayışımızı değiştirip değiştirmeyeceği hakkında da sorular var. Ölümsüzlüğün mutlaka sonsuza kadar fiziksel bir biçimde yaşamak anlamına gelmeyebileceğini de dikkate almaya değer. Bazıları, ölümsüzlüğün, kişinin bilincini veya anılarını bir bilgisayarda saklamak gibi dijital veya sanal yollarla elde edilebileceğini öne sürdü. Ancak bu, bilincin doğası ve yaşamın tanımı hakkında daha da karmaşık etik ve felsefi soruları gündeme getiriyor. Dolayısıyla, ölümsüzlük fikri ilgi çekici olsa da şu anda mümkün değil ve dikkatle değerlendirilmesi gereken birçok karmaşık konuyu gündeme getiriyor. Bu konuya dikkatli ve eleştirel bir gözle yaklaşmak ve insan ömrünü uzatmanın olası sonuçlarını dikkatle değerlendirmek önemlidir.
Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.